...ve Mekke'de işkence devri başladı. Her bir vadide bir veya birkaç Müslümanın işkence feryatları duyuluyordu. Kızgın kumlarda kırbaçlananlar, hasıra sarılıp yakılanlar, gözleri oyulanlar, hapse atılanlar. Hazreti Fatıma, inanan kadınların sırtlarında ıslıklanan kamçıların sesleri arasında... ...develere bağlanarak çölde parçalanan kadınların feryatları altında büyüyordu. O, annesinin söylediği sımsıcak ninniler arasında değil geceleri çölde yükselen kız çocuklarının çığlıkları arasında büyüyordu. Zayıf durumdaki Müslümanların kızgın kuma yatırılarak çıplak karınlarına kızgın kayalar konuluşunu, boğazlarına ip dolayıp vahşi hayvanlar gibi sokaklarda gezdirilişini, kırbaçların siyah bedenlere inip kalkışını görüyordu. Zinnure kimsesiz bir cariyeydi. Kızgın güneşin bağrında putlara geri dön diye kırbaçlanıyordu. O Allah bir diyerek dişi bir kaplan gibi kükürüyordu. İşkenceden gözleri kör olmuştu. Gördün mü? Putlar gözlerini kör etti, dediler. Zinnure, hayır, gözlerimi perdeleyen Allah'tır, dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla Zinnure'nin gözleri açılınca müşrikler ne yapacaklarını şaşırdılar. Bütün bunlar ince ve zarif Fatıma'nın gözleri önünde oluyordu. Acılar onu olgunlaştırıyordu. İşkencecilerin elinden bir şekilde kurtulan yaralılar Hazreti Hatice'nin konağına getiriliyor ve orada bakım ve tedavileri yapılıyordu. Yeryüzünün en kutlu evi ilk yardım hastanesi gibi çalışıyordu. Hazreti Fatıma minik bir hemşire gibi dolaşıp duruyordu yaralıların arasında. Soylu kadının konağı önce vahyin ateşiyle sonra vahye düşman olanların ateşiyle yananların sığınağıydı. Mekke milikesinin evi vahyin otağıydı. Meleklerin biri gelip diğeri gidiyordu. Hazreti Ali ve Fatıma o kutlu yuvada yetişiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davetini sürdürdükçe Mekkeliler zulümlerini arttırıyorlardı. Zayıf insanlar korumasızdı. Ebu Talib'in himayesinde olmasına rağmen zaman zaman Allah'ın Resulü de acı hakaretler ve eziyetlere maruz kalıyordu. Ardı arkası kesilmeyen işkencelerden sonra kırbaçlardan daha soğukkanlı yeni bir işkence İslam'ın üzerine çökmüştü. Boykot, Müslümanlar güneşin alevli oklarında yanmış kara taşlarla kaplı bir mahallede ikamete zorlandılar. Ebu Talip mahallesiydi burası. Kabe'nin doğu cenahında boydan boya uzayarak gittikçe daralan çorak bir vadi. Bu mahalleye insan giriş çıkışı ve gıda girişi yasaklanmıştı. Kabe'nin duvarına asılan metin tam bir tecrit ve iktisadi ambargoydu. Müslümanlara yardım etmek, kız alıp vermek, konuşmak, alışveriş yapmak yasaktır. Kureyş'in yöneticileri mühür basıp altına imzalamışlardı bu metnin. Bu kararlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyşlilere teslim edilinceye kadar geçerli olacaktı. Haşimoğullarının inanmayanları bile Ebu Leheb hariç Ebu Talip mahallesinde yerlerini aldılar. Tam bir dayanışma içindeydiler. Ebu Talip, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bir suikasta kurban gitmemesi için onu ya yanına alıyor ya da geceleri başında nöbet tutuyordu. Peygamberimizin kabilesi Beni Haşimin tamamı yasaklıydı. Kimse onlara yardım edemiyor. Bir çimdik tuz, bir tutam şeker bile veremiyordu. Yalnızca sırtlarının taşıyabildiklerini taşımışlardı çöldeki çadırlarına, o kadar. Ambargo uzadıkça Müslümanların yanlarında getirdikleri yiyecekler tükendi. Müslümanlar ağaç yapraklarını, otları, kuru deri parçalarını bile yemeye başladılar. Bazı geceler Allah Resulü'nün akrabalarından Hişam, erzak yüklü deveyi Ebu Talip mahallesinin ağzına kadar getiriyor ve başından yularını çözüp böğrüne vurarak çadırlara doğru sürüyordu. Mekkeliler onu fark ettiler ve ağır tehditlerde bulundular. Bir gün onu iyice sıkıştırdıklarını gören Ebu Süfyan'ın sözleri cennet esintiliydi. Bırakın onu, adam ailesine ve akrabalarına iyilik etmiş. Ben Allah'a yemin ediyorum ki keşke biz de onun yaptığı gibi yapsaydık. Ne güzel olurdu, dedi. Soylu kadın Hazreti Hatice varını yoğunu harcasa da açlığın önüne geçmek mümkün olmuyordu. Hazreti Hatice'nin elindeki bütün servet boykotun korkunç değirmeninde eriyip gitmişti. Çocuklar gündüzün sıcağında, gecenin soğuğunda ölüyorlardı. Bu bir nevi yok etme ve soykırımdı. Güllerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem geceleri çölde namaza durduğunda çocukların ağlaşmaları, annelerin yürek yakan hıçkırıkları gelip sinesine çarpıyordu. Her an mızrak ucundaymış gibi kanayan yüreğine birer inilti halinde vurup duruyordu. Hastalıklar bir salgın halini almış, kırıp geçiriyordu. Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip de bu furyadan nasibini aldı ve sürgün günlerinde vefat etti. Son anlarında Hidayet Güneşi Efendimiz onun imana gelmesi için çok gayret sarf etti. Ama o ölümden korktu da Müslüman oldu deneceğini düşündü ve atalarının inancında kaldı. Çocukluktan evliliğe kadar 17 yıl, nübüvvetten sonra da 10 yıl olmak üzere tam 27 yıl Allah Resulüne sahip çıkmıştı. Bu az bir zaman değildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının son nefeste imansız gitmesinden derin bir teessür duydu. Onun bu üzüntüsünü yakından bilen Hazreti Ebubekir, kendi babası Ebu Kuafe Mekke fethinde Müslüman olunca Allah Resulü'nün sevindiğini görerek şöyle diyecekti. Ey Allah'ın Resulü! Keşke şu anda burada babam yerine amcan Ebu Talip Müslüman olsaydı. Onun vefasının bir yansıması olan bu üzüntüsü Ebu Talip için nazil olan ayete de sebep olmuştu. Gerçek şu ki sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Ancak Allah dilediğini hidayete erdirir. O hidayete erecek olanları daha iyi bilendir.'' Ulvi delikanlı Hazreti Ali'nin ızdırabı sonsuzdu. Fakat üzüntüsü sadece babasıyla sınırlı kalmayacaktı. Büyük kadın Hazreti Hatice de kalkan veda kervanına katılacaklardandı. Sürgün günleri bir tırpan gibi kesip biçiyor, yok ediyordu. Bir zamanlar Mekke'nin yarısını satın alabilecek kadar servete sahip olan güzel ve soylu kadın bir çadırın içerisinde ağır hastalıklarla boğuşuyordu. Sürgün hayatının tüketen şartlarıyla boğuşarak geride kalanlara vedaya hazırlanıyordu. Gözlerinde yaş vardı. Kızları Ümmü Gülsüm'ün ve incelerden ince Fatıma'nın gözünden kaçmadı o gözyaşları. "Niye ağlıyorsun anneciğim?" "Ah yavrularım. Yıllar benden çok şey alıp götürdü. Takdir edilen ecelin yakında gelip çatması muhakkaktır." Hüzün çökmüştü çadırın içine. Güllerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem çölde bir alev topu haline gelmiş olan çadırın kapısını araladığında büyük kadın ateşler içinde yanıyordu. Durumu yürek yakıcıydı ayrılığın çığlıkları gibiydi iniltileri. Bütün zamanların en büyük kadını, Hazreti Hatice. Mekke'nin o soylu ve zengin kadını yoklukların ağında iki büklümdü. Üstelik daha birkaç gün önce Güllerin Efendisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip, bir avuç inanan insana uygulanan boykotun ağır şartlarına dayanamayarak aralarından ayrılmıştı. Şimdi musibet meteorlarını bağrında eriten atmosferde parçalanmak üzereydi. Çöl sıcağının bağrındaki çadırın içerisinde bir mum gibi son damlaları akıtıyordu alnından. Yüzünde derin bir hüzün vardı. Bir ana, bir eş için ne zor bir andı. Hüzün dolu bakışlarında sanki Allah'ın sevgilisiyle ilk karşılaştıkları günün buruk mutluluğu vardı. Ne çabuk geçmişti o güzel günler. Oysa daha dün gibiydi her şey. Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem kızlarıyla ve henüz daha çocuk yaşta olan Hazreti Ali ile yalnız bırakacak olmanın endişesi gizliydi yüzünde. Gidiyordu ama gönlü himayesiz kalacak olan efendisinde tutsaktı. Erken doğmuş, Hakk'a en erken uyanmıştı. İlk abdesti o almış, Allah Resulü'nün arkasında ilk namaza o durmuştu. Şimdi kendi elleriyle önden gönderdiği iki evladına kavuşmak için gidiyordu. Ötelerde annem diye karşılanırken burada annem diye çığlıklanacaktı feryatlar. Birden yüzünde tatlı bir tebessüm belirdi. Belli ki cennetin hazansız baharlarına dalmıştı gözleri. Sonra tekrar güllerin efendisi sallallahu aleyhi ve selleme dokundu o güzel gözler. Birden acılaştı yüzü. Bir hüzün bulutu çöktü yüzüne. İlk sevgisini Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde gezen bir buluta yazmıştı. Şimdi bir hüzün bulutuna hicranını yazıyordu. Kızları Hazreti Fatıma ve Hazreti Zeynep başucunda ağlıyordu. Şefkat pınarının gözlerinden dökülen yaşlar yanaklarını ıslatıyordu. Hıçkırıklar düğümleniyordu boğazında. Bir minnet duygusuyla yaklaştığı yanına, dudakları titriyordu. Ey Hatice, benden dolayı sen de bu sıkıntılara katlanmak zorunda kaldın ve kımetine göre bir hayattan mahrum yaşadın. Aslında sen bu hallere düşer olacak bir kadın değildin. Keremine karşılık, Keremle karşılık bulmak varken sen çile üstüne çile gördün. Bütün servetini bu uğurda erittim demek istiyordu. Ancak unutma ki Allah her sıkıntı ve zorluğun ardından büyük hayırlar murad etmiştir. Büyük kadın Hatice Tülkübra'nın cevabı yürek yakıcıydı. Sen kederlenme ya Resulallah. Kureyş'in hiçbir kadını benim kadar mutlu olmamıştır dünyadaki hiçbir kadın benim karşılaştığım cömertliği görmemiştir. Bu hayattaki kaderim de Allah'ın seçtiği bir insanın sevgili eşi olmam da benim için yeterlidir. Allah'ım, bana verdiğin mutlulukları ve gösterdiğin merhameti sayamam. Kalbim daralmıyor. Çünkü sana geliyorum. Bana verdiğin nimetlere layık olmak isterim. Bunlar onun dünya adına son sözleriydi. Böylelikle o Hira'da bir Kadir Gecesi'nde doğan güneşin ardından başladığı yeni hayatını yine bir Ramazan'da ve yine bir Kadir Gecesi'nde tamamladı. Sürgün günlerinde Gül devrini göremeden gitti. Onu kabrine bizzat Allah Resulü indirdi. Toprağını elleriyle düzeltti. Musibet meteorlarının atmosferine çarparak parçalandığı kadın yoktu artık. Elveda ey İslam'ın annesi. Elveda ey sevgili eş. Elveda ey müminlerin annesi. Sen İslam'ı körpe zamanında görüp gözettin. Sen İslam'ı sadakat sütüyle emzirdin. Cömertlik, ihsan ve sevgiyle ona şefkat gösterdin. Keşke şimdi içinde yaşadığın cennet bahçesinden baksan da beşikte bıraktığın İslam'ın nasıl serpilip büyüdüğünü görsen. Allah Resulü, Hazreti Hatice Validemizi hiç unutamadı. Mehmet Hoca sohbetin burasında oldukça duygulandı. Kelimeler boğazında düğüm düğümdü. Dışarıda yağmurun sesi duyuluyordu. Odanın camlarından süzülüyordu bulutların gözyaşları. Odanın içinde Alevisi, Sünnisi herkes ağlıyordu. Göklerden boşalan yağmur sesi odanın içine doluyordu. Şimşekler göğü yarıyor, bulutlar şelaleler gibi boşalıyordu. Karanlıkları yaran şimşeklerin aydınlığı odanın duvarlarında yansıyordu. Mehmet Hoca, yağmurun dineceği yok ben kalkayım dedi. Onu uğurlamak için herkes ayağa kalktı. Derviş odasından birer ikişer çıkanlar yağmurun altında gecenin karanlığına karıştılar. Biraz sonra derviş odasının ışığı söndü. Muharrem'in üçüncü gecesi. Sürgün sonrası. Geceden beri yağan yağmur, karları eritmiş, sokaklar çamur deryasına dönmüştü. Gök yatışmış, toprak önce kara, sonra yağmura doymuştu. Köyün toprak yollarında oluşan dereciklerden sular sevinçle akıyordu. Köyün kuzeyden güneye doğru akıp giden deresi neşe içindeydi. Koca köyde su şırıltısından başka bir şey duyulmuyordu. Yatsı namazını kılanlar yine derviş odasına doğru yöneldiler. Karanlığın içinde el fenerlerini yaka söndüre yürürken yıldız böceklerini andırıyorlardı hafiften bir lodos esiyordu. Herkes odadaki yerini almış, Mehmet Hoca'nın gelmesini bekliyordu. Petrol lambasının loş ışığı altında beyaz duvarlara yansıyan ışık ve gölge oyunları odaya gizemli bir hava vermişti. Yine genç yaşlı herkes Mehmet Hoca'yı ayağa kalkarak karşıladı. Önce Hacı Kadir o tok sesiyle ''Merhaba Hoca Efendi'' dedi. ''Merhaba'' dedi Mehmet Hoca sonra diğerleri. Odaya yeni giren herkese merhaba merasimi mutlaka yapılırdı. Her zamanki gibi Mehmet Hoca iki dizinin üzerine çöktü. Sohbete hiç ara vermemiş gibi kaldığı yerden devam etti. tam bin gün, bin gece süren boykot günleri, Hazreti Hatice annemizin sonsuzluğun sahibine kanatlanışından bir müddet sonra son buldu. Kabe'nin duvarında asılı olan kağıdı, bir böcek yemiş, kağıdın gösterdiği kararlar da kendiliğinden hükümsüz hale gelmişti. İlahi kader, Kabe'deki kağıdın hükmüne son vermişti. Sürgüne maruz kalanlar, kuru ot yemiş, aç kalmış, susuz kalmış çocuklar ve yaşlılardan sürgünün kahredici hayatına dayanamayıp ölenler olmuştu ama imanından vazgeçen olmamıştı. İmanın baharındaki bu insanlar kıyamete kadar gelecek nesillere ışık olacak bir vefa ve sadakat sergilemişlerdi. Can da dahil olmak üzere Allah Resulü'nün hiçbir şeye değişilmeyeceğini asırlara topyekün haykırmışlardı. Sürgün yıllarında manevi açıdan kaybeden olmadıysa da Allah'ın Rasulü her sıkıntıda sentlerine sığınıp sükun bulduğu iki destekten mahrum kalmıştı. Müşfik bir baba, güvenli bir koruma ve gönlü zengin bir amcadan sonra sadık bir yar, müşfik ve cömert bir zevce de hayata veda etmişti. Geceleri geldiğinde ev buz gibiydi. Yetimleriyle baş başaydı. Hazreti Hatice'nin yer yatağı bomboştu. Hazreti Fatıma'yı kendisinden daha çok babasının yalnızlığı kahrediyordu. Annesinin hatıralarını paylaştığı kız arkadaşlarına ''Babam bazı geceler üzüntüden uyuyamıyor.'' diye dert yanıyordu. Güllerin efendisi için artık sadece cam parçası kızları vardı. Hep babalarının hizmetinde, hep yanındaydılar. Hazreti Fatıma Tüz Zehra, anasızlığı çocuk ruhuyla çok derin hissediyordu. Her gün ''Anne ben geldim.'' dediği şefkat pınarını kaybetmişti. Geceleri sırtı açıldığında örten müşfik el yoktu artık. Yetimliğin açtığı yaraları babasının şefkatiyle sarmaya çalışıyordu. Annesinden sonra Hazreti Fatıma ile babası arasında bambaşka bir bağ oluşmuştu. Sürekli babasının yanında ve sürekli hizmetindeydi. O babası için bir teselli pınarıydı. Allah'ın Resulü can parçasının gözlerine baktığında bütün dertlerini unutuyordu adeta. Amcası Ebu Talip ve Hazreti Hatice hayattayken Mekkeliler peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem dokunmaktan çekiniyorlardı. Onlardan sonra bende yıkılmış sel gibi üzerine geldiler. Kainatın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem yollardan geçerken üzerine toz toprak saçıyorlar, geçtiği yollara taş diken dolduruyorlar, Kabe'nin yanında namaz kılarken alay ediyorlardı zaman zaman tartakladıkları, hatta kıyasıya dövdükleri bile oluyordu. Bir keresinde Hazreti Ebu Bekir yetişti. Rabbim Allah dediği için mi bir insanı öldürüyorsunuz? diyerek zor aldı ellerinden. Bu kez de öfkelerini Ebu Bekir'den çıkardılar. Komaya sokuncaya kadar dövdüler. Bir gün Allah'ın Resulü Kabe'nin yanında namaz kılarken yeni kesilmiş bir deve işkembesini getirip başına koydular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldıramadı. Hiç kimse de ona yardım etmeye cesaret edemedi. Olanları duyan Hazreti Fatıma evden koşarak geldi ve babasının üzerindeki deve işkembesini alıp attı. Fatıma Tüz Zehra daha körpe bir kızdı. Babasını öyle üstü başı kirpas içinde horlanmış bir halde görünce ağladı. Allah Resulü tevekkülle ağlama kızım. Allah babanı zayi etmeyecektir dedi. Zalimler güruhu Kabe'nin merdivenlerine oturmuş gülüşüyorlardı. İşte o anda Hazreti Fatıma'nın zalimlere bir bakışı vardı ki görülmeye değerdi. Fatıma bakışıydı o. Zulme isyan vardı o bakışlarda. Kuzey Afrika modernleşmesini sağlamakla görevli sömürge valilerinin yerli halkın kızlarına Fatıma diye hitap etmeleri boşuna değildi. Fatıma, sütten erken kesilen kız demekti. Fatıma'nın uykuları da erken kesiliyordu. Babasına anne şefkatiyle bağlı olan Fatıma, içini kavuran bir şefkat ateşiyle görüyordu, öksüz ve yetim olan Allah Resulü'nün şimdi yetimler babası oluşunu ve onlarla baş başa verip hüzün yudumlayışını. Annesiz kalmanın ne demek olduğunu en iyi o biliyordu. Onun için kızlarına ayrı bir ihtimam gösteriyordu. Boykot günleri son bulduktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine panayırlarda ve panayırlara insan akıtan yollarda İslam'ı tebliğ etmeye başladı. Aslan yavrusu Hazreti Ali onu bir gölge gibi takip ediyordu. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem bir gölge gibi takip eden biri de amcası Ebu Leheb'ti. Ebu Leheb'in sırtında Yemen işi bir aden hırkası vardı. Uzun saçlarını geleneğe uyarak iki örgü halinde sırtına sarkıtan bu kızıl yüzlü adam boylu poslu iri yapılıydı. Hidayet güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir topluluğa konuşup da sözünü bitirdiğinde ''Bu benim yeğenimdir.'' Buna inanmayın, bu sizi atalarınızın dininden döndürmeye çalışıyor. Biliyorum çünkü kendisi yeğenim olur. Diyor, peygamberimize hakaretler yağdırıyordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mina'da Kinde kabilesini, Kelp kabilesini, Halife oğullarını, Amr bin Sasa oğullarını ve daha başka kabileleri tam 10 yıl boyunca hep İslam'a davet etti. Ama hiçbir daveti kabul etmedi. Bu tebliğler esnasında Hazret Ali ve Ebu Bekir onu hiç yalnız bırakmıyordu. Eve döndüğünde ise Hazreti Fatıma babasının teselli pınarı oluyordu. Zamanı başlatan adımlar. Mekke bir ateş yurduydu. Yakıyordu. O günlerde İslam'a davet için Mekke'nin soylu delikanlısı Musab, Medine'ye gönderilmişti. Müslümanların gözü kulağı, İslam'ın ilk muhacir muallimi Musab'dan gelecek haberdeydi. Musab kapı kapı dolaşıyor, ev sohbetleri yapıyordu. Her geçen gün ışığı yanan evlerin sayısı artıyordu. Medine'nin kerpiç evleri, genç Musab'ın iman ışığıyla kandil kandil ulanarak aydınlanıyordu. Birkaç yıl sonra ay ışığının bütün çölü aydınlattığı bir gece vakti 72 Müslüman çöl keklikleri gibi Mekke yakınlarındaki Akabe Tepesi'ne geldiler. Allah Resulü'nün huzurundalardı. Musab'ın mutluluğu yüzünden okunuyordu. Genç ihtiyar çocuk, kadın hepsi birden ''Gel ya Resulallah, bekliyoruz'' dediler. Ve Medine Müslümanlara hazırdı. Büyük dava Musab'la merkezden muhite sıçramıştı. O kutlu buluşmadan sonra Mekke kumrularını birer ikişer Medine ufuklarına doğru uçurmaya başladı. Yollarda göç vardı. Kutlu kervanlar yollardaydı. Kervanlar kandil kandil yanan Medine'ye doğru akıyordu. Bütün zamanların en kutsal göç hareketiydi bu. Işık süvarileri ateş böcekleri gibi gündüzleri saklanıp geceleri yol alıyordu. Muharrem ayı geldiğinde Mekke'de Kainatın Efendisinin yanında sadık dost Hazreti Ebubekir ve canını Hazreti Peygamber'in canına yedek binmiş Hazreti Ali'den başka kimsecikler kalmamıştı. Bir telaş sardı Mekkelileri. Muharrem'in ilk gecesiydi. Mekke'nin yöneticileri Darün Nedvede toplanarak bu durumu değerlendirdiler. Bölük bölük gittiler. Artık ne pahasına olursa olsun onun gidişini engellemeliyiz. Onun gitmesine izin veremeyiz dediler. Allah'ın Rasulü'nü öldürme kararı aldılar. Plan tamamdı. Her kabileden bir genç olmak üzere 40 kişilik bir çete Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem evini kuşatacak ve dışarı çıkar çıkmaz üzerine üşüşeceklerdi.